Homeopati bebek ve çocuklarda kullanılabilir ve kullanılmalı. Çünkü biz en erken yaşta bebeklere bu tedavilere başladığımız zaman biz onları daha sonra gelişecek kronik hastalıklara karşı koruyoruz. Her akut hastalığı biz vücudu güçlendirerek tedavi ettiğimizde, baskılamadığımızda o zaman hastalıkların, tekrarlayan enfeksiyonların, tekrarlayan ateşli hastalıkların seyri daha azalacaktır. Daha az hasta olacaktır çocuklar ve hatta sadece sağlam çocuk takibine gelir, geleceklerdir. Çocuklar büyükler kadar toksik maddelerle yüklenmemiş, çok stres yaşamamış varlıklar oldukları için hem enerjileri yüksek, çabuk cevap veriyorlar tedaviye ve de, de çok kronik durumları olmadığından dolayı gerçekten çok hızlı bir şekilde toparlayabiliyorlar ve de sağlıklı, hiçbir acı ilaç almadan, herhangi bir intramüsküler iğne olmadan çok mutlu bir şekilde tedaviye devam edip daha sonra da zaten sadece doktorun hatırını sormaya geliyorlar.